Sabiha Gökçen, Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk kadın pilotu olarak tarihe geçmiştir. Hayatı boyunca pek çok ilke ve başarıya imza atan Sabiha Gökçen, ülkesini uluslararası alanda temsil etmiştir. Uçuş kariyerinde birçok başarı kazanmış olan Sabiha Gökçen, aynı zamanda havacılığa olan tutkusuyla da tanınmıştır. Havacılığa olan ilgisi, onu Türkiye'nin ilk kadın savaş pilotu olma yolunda cesur adımlar atmaya yönlendirmiştir. Kariyeri boyunca sadece uçmakla kalmayıp, genç nesillere ilham vermek için de çaba göstermiştir. Sabiha Gökçen, hem havacılık alanında hem de toplumsal anlamda birçok kadına ilham kaynağı olmuştur. Onun hikayesi, azim ve kararlılığın sembolü olarak birçok insan için ilham verici olmuştur. Sabiha Gökçen her zaman sınırları zorlamış ve cesaretiyle tarihe damgasını vurmuştur. Havacılık alanındaki tutkusu ve başarıları, onun sadece bir pilot değil, aynı zamanda bir efsane olmasını sağlamıştır. Gelecek nesillere ilham vermek için durmaksızın mücadele eden Sabiha Gökçen, her zaman güçlü bir örnek olmuştur.